Bu videoda, CAMGIS ile altyapı hatlarının çekiminin nasıl yapılacağı gösterilecektir. Güvenlik önlemleri ve keşif. Çekim öncesinde kazı alanı çevresinde güvenlik kontrolü yapılır. Engel, çukur, elektrik hattı gibi risk oluşturabilecek yerler tespit edilir ve çekim esnasında yürünecek güzergah belirlenir. Çekim öncesi hazırlık. CAMGIS açılır. Durum fix olduğunda hemen çekime başlanabilir. Uydu sinyalleri yeterli değilse, en az 4 adet fotogrametrik hedef kazı alanının çevresine yerleştirilir ve koordinatlandırılır. Otomatik çekim. Kazı alanının çevresinde uygun bir noktada otomatik çekimi başlatın. Cihazı baş hizasında tutarak kazı alanını görüntüleyecek biçimde yavaşça yürüyerek bir kolon çekim yapın. Çekim yapılacak alanın durumuna göre, blok yöntemi, hilal yöntemi ve spiral yöntemi olmak üzere 3 farklı çekim yöntemi uygulanabilir. Bu eğitimde blok çekim yöntemi gösterilmektedir. Kazı alanı çevresinde turu tamamlayıp başlangıç noktasına yaklaştığınızda cihazı yavaşça yukarı kaldırın ve alanı yukarıdan görüntüleyecek biçimde tekrar bir kolon çekim yapın. Şayet kazı alanının bir tarafı yürümeye müsait değil ise, aynı rotadan geri dönecek şekilde başlangıç noktasına doğru giderek çekimi tamamlayın. Çekim alanının çok büyük olması durumunda daha fazla kolonda çekim yapmaya devam edin.
Başlangıç noktasına ulaştığınızda çekimi durdurun. Veri yükleme ve otomatik işleme. Çekim bittiğinde CAMGIS Cloud'a verileri yükleyin. Yükleme tamamlandığında veriler otomatik olarak işlenecek ve ölçüme hazır hale getirilecektir. CAMGIS Cloud ile veri yönetimi. CAMGIS Cloud, çekimi yapılan tüm projelerin işlendiği, görüntülendiği ve yönetilebildiği bir sistemdir. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde her yerden güvenli bir şekilde erişim sağlanabilir. 3 boyutlu model görüntüleme ve ölçüm araçları. Sahnede görüntülenen 3 boyutlu model üzerinde nokta, çizgi, alan, derinlik, açı ve hacim ölçümleri yapılabilir. Çizim yapıldıktan sonra çeşitli dosya biçimlerinde dışa aktarılabilir. Verilerin dışa aktarılması. CAMGIS Cloud ile oluşturulan projelere ait nokta bulutu, ortogörüntü ve arazi modeli ayrıca projeksiyon dönüşümüne ihtiyaç kalmadan kullanıcının seçtiği bir projeksiyon türünde dışarı aktarılabilir.
Karşılaştırma. Farklı tarihlerdeki çekimler katmanlar halinde üst üste görüntülenebilir. Zaman içindeki değişimlerin takibi, kazı öncesi, sonrası karşılaştırması yapılabilir. Daha fazla bilgi edinmek ve CAMGIS'in sunduğu çözümleri keşfetmek için camgis.com web sitemizi ziyaret edin.